Strateji oyunları günümüzde özellikle FPS ve RPG'lerin gölgesinde kalmış olsa da her daim beğenilen ve oynanan tür olmuştur. Bir RTS oyunun başına oturduğunuzda saatlerin nasıl geçtiğini anlamazsınız. Oyunu öğrenmek zor olsa da alıştıktan sonra bağımlılık yapacak kadar sarabilir. Günümüzde artık eskisi kadar çok strateji oyunları göremiyoruz. Çıkan oyunlar da ne kadar kaliteli olsa da oynayan kesimin azlığı popüler olamamasına neden oluyor. Oyuncuların da deyimiyle çok niş bir kitleye hitap ediyor diyebiliriz. Bu videoda bugüne kadar oynamış olduğum en iyi RTS oyunlarından 5 tanesini listeledim. Listeyi hazırlamak oldukça zordu. Zira birbirinden ayırmakta zorluk çektiğim çok oyun oldu. Bakalım kaçınız benimle aynı görüşü paylaşıyorsunuz. Listemize başlayalım. Command & Conquer serisi eskiden RTS oyunu denince ilk akla gelenlerden biriydi. Birçok alt oyunları çıksa da benim için Red Alert 2 bambaşkaydı. Gerek gerçek videolardan oluşan hikaye anlatımı, gerek gerçek zamanlı ve günümüzdekilere benzeyen birimleriyle çok başarılı bir oyundu. Grafikleri, arayüzü, oynanışı, skirmish haritaları ve tabii ki multiplayer modu oyunu benim gözümde efsane yapan detaylardı diyebilirim. Strateji oyunları deyince akla gelen bir başka evrende kesinlikle Warhammer evreni olsa gerek. Sayısız oyunun çıktığı evrende Dawn of War 2 benim için ayrı bir yeri vardır. İlk oyuna göre oldukça farklı bir yol çizen yapım, içine katmış olduğu RPG öğeleriyle dikkat çekiyordu. Bazı oyuncular bu yapısını beğenmese de benim oldukça hoşuma gitmişti. Çıkan ek paketleriyle birlikte defalarca oynamıştım. Özellikle The Last Stand modu en çok zaman geçirdiğim bölümü olmuştu. Dahası single ve multiplayer modları ile çok başarılı bir yapımdı diyebilirim. Blizzard'ın göz bebeklerinden olan ilk oyunu ile çığır açan yapım StarCraft, ikinci oyunu ile piyasaya sağlam bir giriş yapmıştı. Çıkan ek paketleriyle birlikte hem hikayesini devam ettirmiş hem de multiplayer modları ile binlerce saat oynamamıza vesile olmuştu. Bugün hala en çok oynanan RTS oyunlarının başında gelmektedir. Her ne kadar Blizzard son yıllarda oyuna içerik çıkarmaktan vazgeçse de oyuncular oyunu oynamaktan vazgeçmiyor. Benim de en sevdiğim RTS oyunlarının başında gelen StarCraft 2 umarım ileride yeni güncellemeler almaya yeniden başlar.
İkinci Dünya Savaşı temalı oyunların popüler olduğu zamanlarda karşımıza çıkmış, görselleri ve temasıyla savaşın o acımasız yüzünü bize fazlasıyla hissettirmişti Company of Heroes. Birçoğunuz zaten biliyorsunuzdur bu oyunu. En kötü adını duymuşsunuzdur. Company of Heroes ilk oyunuyla RTS türüne farklılık getirmiş bir yapımdır. Çoğu strateji oyunun aksine base kurmanın olmadığı, daha çabuk bir şekilde sizi aksiyona sokan, hikaye anlatımı ve oynanışı ile muazzam bir oyun. Çıktığı yıl ödülleri toplamış, RTS türünün şahlanmasında başrol oynamış yapımlardan birisidir. Devam oyunu ile çok sükse yapamasa da ilk oyunu hala sağlam bir strateji deneyimi sunmaktadır. Gerçek zamanlı strateji oyunları denilince ilk akla gelen, çıktığı zaman internet kafelerin vazgeçilmezi olan, arkadaşlarımızla saatlerimizi harcadığımız ve hala ara girip birkaç maç attığımız yapım Age of Empires 2. RTS oyunlarının en çok bilinen markası. İçerdiği farklı milletleri yönetebilme imkanı ile tarihi savaşlar gerçekleştirebiliyorduk. Her yeni medeniyet bize farklı bir deneyim sunuyordu. Yüzlerce saat kendini oynatan, hatta bazı noktalarda tarih dersi bile verebilen yapım, günümüzde çıkmış olan yenilenmiş versiyonuyla daha kaliteli görseller eşliğinde varlığını sürdürmeyi başarıyor. RTS dünyasına giriş yapmak isterseniz başlamanız gereken oyunun bu olduğunu söyleyebilirim. Oynamış olduğum strateji oyunları içinde oluşturduğum listem bu şekilde. Listeye girebilecek birçok yapım mevcut. Total War serisi, Civilization serisi, Warcraft serisi gibi. Sizler de en sevdiğiniz RTS oyunlarını yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.